200'ün %40'ı kaç eder?
Nereden bileyim? Cahilim, nereden bileyim?
Estağfurullah abim. Yardım edelim abim. 200'ün %40'ı kaç eder?
Başkasına soracağım.
Sağ ol abi. 200'ün %40'ı kaç eder?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
200'ün %40'ı kaç eder?
240'ın %40'ı kaç eder?
200'ün %40'ı. 200.
200.
200 mi eder? %40'ı.
%40'ı 140 eder.
Nasıl hesapladık abla?
200'ün %40'ı kaç eder?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Abim hemen kaçtı, uzaklaştı.
Kaçtı, işte yardımcı olmuyor bana.
Evet, yardımcı da olmuyor.
Evet, ne Yok, etmez zaten.
Hep böyle yardım etmez mi abi? Niye abi?
Bilmem.
Evde de yemeklerde de yardım eder mi?
Yok, etmez.
Evde ederim diyor.
Arada sırada aklına geldiği zaman. <laughs>
Sağ ol.
Siz ne röportaj yap?
Kaç eder ablam? 200'ün %40'ı.
Bilmiyorum vallahi, hesap edemiyorum şu anda. Beynim durdu sabahtan beri.
Teşekkür ederim. 200'ün %40 kaç eder?
80.
Nasıl hesapladık?
Ben de yaklaşmıştım işte ya.
Hesaplıyorum çünkü. 40'ını çıkartıyorsun ve 80 kalıyor.
Evet, %40.
Evet.
200, 100 daha 40, 80 yapar.
Ondan sonra 80.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Yayınlayayım mı?
Yayınlayın.